Toyota Corolla iki bin sekiz aracına gördüğünüz gibi otomatik vites, şöyle lekeler oluşmuş. Bir de şu kısımlarında şöyle çatlaklar mevcut. Şimdi bunları kapatmak için bu şekilde kaplamalarımız mevcut. Kaplamaları uygulayacağız. Şimdi önce şu kısımdan başlayacağız. Gördüğünüz gibi çatlaklar var. Çatlakları kapatmak için önce şu kısımdan başlayalım. Parça kendiliğinden yapışkanlıdır zaten. Bu şekilde kaldırıyoruz. Önce köşe kısımlarından bu şekilde oturttuktan sonra gördüğünüz gibi şu şekilde ileriye doğru sıfırlayarak biraz bu taraftan alalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi koyduktan sonra elimizle altında hava kalmaması için önce orta kısımlardan başlayarak pres yapacağız. Ki yanlar açık kalsın, yanlara bu şekilde pres yaparak sonra havasını çıkartabilelim. Gördüğünüz gibi şurada çatlak olduğu için çatlak izi belli ediyor. O çatlamadan yaptırırsanız çatlamasını da engellemiş olur o. Fön makinesiyle, saç kurutma fön makinesiyle gördüğünüz gibi şu kavisleri fön makinesiyle ısıtarak gördüğünüz gibi. Şimdi şu tekerlek etraflarıyla dörtlünün orayı yapacağız. Önce şu kısımlarda yapalım. Şimdi dörtlü etrafını yapacağız.
Etrafını yaptıktan sonra şimdi de orta kısmını yapacağız. Bu şekilde düğmenin üzerine sıfırlayarak parçayı oturtmanız lazım. Yoksa dörtlü açıp kaparken takılabilir. Ona dikkat etmeniz lazım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi üst kısmı yaptık. Uygulamasını bitirdik. Bunlarda şu anda multimedya teyip var. Teyip kısmına bir şey uygulamayacağız. Ama orijinal teyip olursa orijinal teybin parçası mevcuttur. Gördüğünüz gibi şimdi klima kısmını, küllü kısımlarını yapacağız. Klima kısmı bu şekilde. Eğer ara, aracınız kliması manuelse belirtmeniz lazım. Bilginiz olsun. Klima kısmı da bu şekilde. Şimdi bunlarda bir de şöyle düğmeler mevcut. Ee, şu yazılar silinmesin diye bu şekilde bir düğmeler yapıyoruz. Ee, çoğu arabada uyguluyoruz. Çoğu arabada da uygulamıyoruz. İsterseniz bu şekilde parçalar da mevcut. Bunları da uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi viteste lekeler oluşmuş. Otomatik vites, manuel vites için de kalıbımız mevcut. Ee, şu şekilde lekeler oluşmuş. Şimdi o lekeleri kapatmak için bu şekilde kalıbı alıyoruz.
Vitesin arka kısmı kavisli olduğu için şu şekilde fön makinesiyle ısıtarak kapatmamız lazım. Yapacağız. Parça da bu şekilde. Yazıların olduğu kısımlar gördüğünüz gibi şeffaf, alttan gözükecek, korumalı. Şu şekilde vitesten geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Yazılara birebir uyumlu olacak şekilde üstüne getirerek bu şekilde vites kısmında gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi yazıları da koruma altına almış olduk. Parçayı da koruma altına almış olduk. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi küllük kısımlarını, şu bardaklı kısımlarını pardon bardaklı kısımlarını yapacağız. Parçalar bu şekilde. Kısımları bu şekilde. Ee, bu aracı gümüş istediği, gümüş istediği için gümüş renk yaptık. Ee, diğer renkler de mevcut. Diğer renklerin de uygulamalarını ben şu kartlara bırakırım şuraya. Ee, şuraya bir yere. Kartları da bırakabilirim. Bakarsın. Yani orijinaline yakın olsun diye bu arabaya gümüş renk yaptık. Abimize hayırlı olsun. Şimdi kapıları yapacağız. Kapıları zaten bu tarafı yaptık. Şimdi öbür kapıları da yapacağız.